E, on motor taş çıkmış derenin içine.
Kim?
Bu su çıkartıyor. Bir de bir de vardım ben ne gördüm biliyor musun?
E, aha bundan çıkar.
Bu dedim bana bunu su çıkardıysa bunu bana vermez dedim. Orayı eştim. Böyle derince eştim.
Suyu çıkarttığımız suyu.
Taşı, mirili kalktım, suyu kestim. Sabahleyin vardım, va gitti bu, ben de gittim. Ben beni bu görmüyor, bu ileriden gidiyor. Vardım şöyle başucuna, ulan diyor avradını siktiğim Deli Haydar diyor buraları dozer gibi yırtmış diyor. Bu suyu o sapıttı diyor. Bir de yukarı doğrulduydu beni.
Ne oldu?
Hiç seslenmedi o zamanaca. Ne oldu dedi, bu suyu niye yaptın dedi. Ulan bu suyu niye yapmayayım, benim bura dedim, ben yaptım.
Yine dedim ya doğru söylüyorlar. Lavra siktim sensin bu suyu dedim dedim.
Oha.
Seslenmedi vallahi. Dedim ki bu suyu ben tatlı suyu çıkarttım ben dedim.
Bir sesleneyden de göreyden bakalım abi.
Ulan seni vururdu la. Vururdu la, bu vururdu seni.
Dur la bir bak. Ne? Ne?
Öyle sorsan.
Neyse şöyle soğuktan aldık ha.
Dur, dur bir dakika.
Suyu çıkartan bu. Bak böyle
Şşş.
Zahra,
Hı.
eziyet verdik ki bir halayı vardı.
Zahra. Bir de o zaman
Bunu
Tutmayı
ama
biliyor.
kocaman kocaman.
ama ben güveniyorum biliyorum, çeke, çekeceğim tabanca ağzına ağzına sıkacağım.
Vallahi ki Allah belanı versin. Şimdi ağaç çekeceğim lan.
Hiç yolu yok. Ulan ben bundan korkar mıyım orada?
Senin kafayı ben yere dikeyim de sen çek.
Düver bana, bu düver.
Ben hakikaten bunun çavuş olduğunu bilmiyordum bak bugüne kadar.
Ben de
Ya ne çavuşu ya Allah Allah.
Vallahi diyorum. E, aha, talimgahı boşa mı gitti?
Ee, boşa gitmiş ya.
Kurmay onbaşı mıydın yoksa?
Hocanın beni, hocanın beni çavuş derler de demek ki doğru.
yok yok bu bu. Bu bu çavuşmuş. Resmi bile var ya.
Kurmay, kurmay onbaşı da oluyor yani böyle.
Burada.
Kazanamıyor kursu.
Kurstan geri geliyor vardı.
He.
Bizde de vardı bir tane.
Tabii tabii.
Ula lafları alıyor
Göz lafları çok.
Beri bak hele enişte.
etme la.
Ben bunun gibi dakikalık onbaşı değildim.
Ciddi doğru söylüyor.
Vurmayı vurmayı.
Ya şimdi
Çalimgahı gördüm ben.
Ula Zahira sen bir pırpır taktın buraya.
Benim yanımda söyleyecek adamım
bölükteki bölükteki
Ee, karavananın
bunlarla. Ama sana
karakterine neye bakar?
başında.
söyleyemem.
Bölükteki bölükteki
Karavananın başında nöbetçiydim.
Uydurucunun Ali takmış da bu dedi bana.
karakterine neye bakar bölük kumandanı bir imtihan gelir, onda tutar seni onbaşı yapabilir.
Ama Çalimgahı niye sanmış?
E, tamam çavuş talimgahına mecbur gideceğin de hani
He.
Ama bu, ama bu, bu,
kazanamam da kurmay olun diyorum. Kurmay onbaşı olun yine karakol komutanı olabilin.
bu, bu,
O onbaşıydı ya.
bu dakikalık.
Yok yani.
Ya.
Dakikalık.
Tayin, tayin saydırmışlar.
Göz açıkları yaparlar dedi ya.
Onbaşıydı onbaşı.
on tane tayini kekelemeden saydın mıydı on baş oluyormuş.
Beraber geldik, beraber gittik. Her tarafta gördü beni yani.
Onun gibi yüz elli kişiyi süründürüyordum bölükte.
Bak.
Yat kalk.
Bak bak.
Acık göz açık oldu.
Zahira doğru mu ya?
Acık göz açık oldu muydu? Şöyle bakardım bölükte. Onlar yani hani gidiyor ya yemeği yiyecek öğrenim dışarıda yiyor yemeği. O gidenleri çağırırım. Geçin bak şöyle. Onlar geçerdi. Siz bana şunu süpürün diyor.
Evet.
Siz ayıklan buraya diyordum bunlara. Arkada kalanlara bunlar diyor.
Niye gel lan?
Sen eşini mi götürüyorlar?
Ne diyeyim ne diyeyim.
Şimdi Haydar
Yavaş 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 yavaş.
Kadını
Otur da ben
Yavaş.
Otur şöyle otur.
Senin mi?
Şimdi ben kumandan olmuşsun ya.
Ya
Bizim Mutsana mı hanımı ha?
Karakol kumandan olmuşsun ya.
Onu demiyorum ben.
Ne olursam olayım, istese yerim.
Öbürü de yani. Şu sizin dalcılardan.
Hayır.
şeyin bombacının kızı.
Neyse tamam mı?
Sen onu diyorum işte.
Sizin şu şey var ya.
Sevim mi?
Ev, ev.
Sevim.
E, yeter kalan.
Şuradaki bir adam geliyor yani. Ne onun adı?
Ben sabahtan beri yok.
Haydar.
Şöyle geç.
Yok.
Haydar'ın kardeşi.
Oraya gel.
Haydar'ın kardeşi bu gözlüklü bir Haydar geliyor ya.
Tamam şey.
Balcı.
şeyin işte ya
He.
Sen
Bize'den Hüseyin'in.
Şuralarda evleri varmış eskiden. Sizin eviniz.
He he daha var
Ey ben bizim
He, sattılar.
daha duruyor.
evin yeri işte evleri.
He.
Zehra,
Fotoğrafımızı çektim sana bak.
Çekmedim.
kaç kişiden bir tür şey oluyor?
Uygun uygun şey bulunca çekeceğim o tarafınızı.
Manga. Öyle mi böyle?
Ne diyor?
Kaç kişiden bir manga oluyor?
otuz iki.
Beş kişiden bir mangol.
Ya beş kişi, on bir kişi bir mangadır. Manga komutanından on iki kişi olur. Olur mu öyle şey? Beş kişiden bir manga olur.
O gördüğünüz de çavuş.
Şu şu gidene
Onun konuşmadığına bakma.
O, <laughs> he, o iyi canım.
Kuzu Mehmet Emin dermişmiş ki Celal'la şeye Erol'a.
şu gidene çağır. Ben Bozköy'de şeye gittik.
Nereye?
Ulan dermiş,
Ziyaretine.
Ee?
oğlum dermiş, dayılarınız okun da çavuş olun <laughs>
Davulcu oluyor, amına koydum güleşeceğim dedim. Ulan dayı oluyor, sen suyunu yok, Bozköy.
Allah.
Hangi dayısı çavuş olmuş da?
E, üçü de çavuşudu.
Ya üçü, üçü bize
De çavuş.
Güleşeceğim.
çalıştı ha.
İkna etti, ben de güleşeceğim.
Haydara yukarı bak bakalım ne oluyor bak.
Bizim bizim şeyde de vardı dedim.
Ben onu ben onun kamerasına neye bakmam hele ya.
Kiminle güleştin?
Bakmam.
Bozköy'le güleşeceğim.
<laughs>
Kiminle, kiminle abi?
Ne bileyim ben, güleşmedim, güleştirmedim.
Lan bu koyun adamı nerede?
Yeğenim değil mi? Niye bakmıyor?
Ulan dayı oğlum diyor bana, burnunu sürler diyor.
İllallah mı çektirdi?
Elini sürler diyor ya.
Bize de partiyi çektirdi Kamil.
Ne yapacağım, ne oluyor?
Halen şeyin olmuş.
Bu şeyin oldu la.
Erik Kararı'nın
Mehmet, Mehmet
He.
alende.
kardeşi.
He.
O Hallem'in o uşaklar.
He, ben de onu diyorum.
Ya iyi iyi bir muhabbet açın da dinleyek ya.
Başka bir işiniz yok mu diyorum ya?
Ya ne dinleyeceğim orada?
Yeter ya.
Ses, ses alıyor mu?
Muhtar, muhtar, muhtar.
Desene şurada hiç türkü çalacak adam var mı diye. He.
Bunun gibi on bir kişi vardı yanımda, bunları yat kalk, bilmem ne yapardın.
Bayağı, bayağı yüz on kişiydi.
Bilmem ne yapardım.
Yok, o şeye de bölükte.
doksan dokuzu düştü. Ha, doksan dokuzu düştü bağlım.
O alay ayrı, bölük ayrı.
Deminki nasıl? Demin de ağzı neydi?
Bölük ayrı, karakol ayrı.
Orada adamı kurşunla sıkarlar, hüdüt ağzı diyordu. Şimdi bak yat kalk şöyle derim diyordu.
Hey, yanımdaki ne canım,
Ya eğitim,
Bayrak
benim abime geçti.
eğitim, eğitim çavuşu, çavuşuysa
yemiyorum diyor.
Ya o ne çavuşluğu kurban
yaptırır tertip.
Eğitim çavuşu değil benim.
olayım etme ya.
Eğitim çavuşu değil.
Eğitim çavuşu nerede bu adam geldi şeye oralara dağıttı.
Senin o
Nereden dağıttı?
Sen tezgah dağılmışsın.
Kutçaşar'daki damat Ankara'da duruyor değil mi?
Nereden dağıttın onu?
He.
Ben Sivas'tan.
O gözlüklü olan.
Ha işte bu Sivas
He.
Dün akşam televizyonda gösterdi.
Tağlı'da.
Bak.
Su bidonları elinde su bekliyor.
Kim?
Geçiören mı oturuyor? Şey, Geçiören tarafında mı oturuyor?
Aktepe'de mi?
Kim kim?
Depebaşı mı diyor oraya bir şey diyorlar.
Keçiören Belediyesi su dağıtıyormuş,
He.
Kim oturuyor?
kuyrukta bekliyordu.
Kim?
Akşam bu Ağrı'dan iki tane
Bizim Nasir'miş o Küçük Yaşaroğlu.
Belki olabilir o.
İki defa gösterdi televizyon.
aynı köylü.
Kanal D'de.
İkisi aynı okulda beraber okuyorlar.
Ha, ara sor istesen telefonla.
İkisi beraber
Dur bu ben bir sorayım.
Televizyonda gördük de su kuyruğunda ne işiniz vardı?
liseyi bitiriyorlar.
Çıkın gelin köye de var ne diyor.
İkisi aynı anda kurtuluyor. İkisi aynı yerde askerliğe düşüyor.
On gündür su alamıyor diyor. O da birisi iyi konuştu.
Aynı yerde askerlik yaparken aynı yerde şehit oluyor.
Yıkanmıyor, bitlenecek dedi. Çocuk da diyor ki on gündür yıkanmıyor diyor. Süs diyorlar çocuğa.
Ahali'de bunu gösteriyordu.
Şimdi
bin dokuz yüz
biz oraya vardık, dedik ki e, başçavuşla beraber siz dedik arabaları doldurun.
yetmiş üç doğumlu, iki bin dörtte şehit olmuşlar. Şey, seksen üç doğumlu bu.
Biz dedik şeye gideceğiz.
iki bin dörtte şehit olmuşlar.
Ördek vurak.
Ha?
İkisi de.
Başçavuş.
İkisi de.
İkisi de bir ya.
Tamam dedi, bunun oradan bir tüfek aldık.
Ve ikisinde aynı mezarlıkta,
Tüfek veriyor.
Aldık tabii.
mezarlıkta yan yana kalmışlar.
Veli.
Mezarlıkta böyle yan yana yatıyorlar.
Veli. Veli niye buna tüfek verdiniz siz orada?
Doğum tarihleri de ayrı, ölüm tarihleri de ayrı.
Sen karakol kumandanısın, tüfeği niye veriyorsun sen?
Kimi tüvek veriyor?
Aha.
Ulan o ne demek ona tüvek vereceğim ben elimde tüvek. Ha, ırzımı vermişsin, tüvek vermişsin.
Oradan sonra gittik, ördek vurmaya gittik.
<laughs>
Tüvek vereyim miyim ben ona?
Orada orada kadınlar çamaşır yıkıyormuş.
Aha.
Başçavuş dedi ki ya dedi şimdi bunlar dedi Veli'ye telefon eder.
Ula bir bak şeye la.
Niye?
Türkler
Bana bak lan
Telefona bir
bizi bas.
telefona.